Ne oldu?
Geldiler.
Çocuklar siz yukarı.
Gel.
Hay Allah ya, çok şaşırdım. <laughs> Nereden çıktınız Rıza Kaptan?
Şimdi geldiler.
Hay Allah. Ben bu gece gelmeyeyim o zaman.
Bu durumda kutlama falan olmaz herhalde.
Kimse bir şey söylemedi ama. Gelmeyeyim ben. Bir ara uğrar, Bihter'in hediyesini veririm.
Siz bilirsiniz.
Ya Emice'ye teşekkür etmeye geldik ama evde yok imiş.
Aa evet. Evet yok.
Ne ula, yüzünden düşen binbarcı olur. Yoksa ters zamanda mı geldin?
Ya kusura bakmayın.
Ya canın sağ olsun, dert etme. Müsait olduğun zaman gene görüşürüz.
Tabii tabii. Görüşürüz.
Ula ha bunu alın bari, elimizde kaldı.
Nesrin.
Karınca kararınca hediyemizdir.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun, saygılar. Hadi biz kaçtık.
Kusura bakmayın ne olur.
Ula biz halden anlarız. Hadi işine bak bakayım hadi.
Görüşeceğiz yine.
Ne bu?
İnşallah.
Hediyeymiş.
Ne kadar kalabalık evmiş ula bura.
Ula o dolgun hanım da evin kızı mıydı acaba?
Nasıl böyle bir şey yaptın, nasıl? Yerin dibine soktun beni.
Ben oraya borçlarımı ödemeye gitmiştim. Oynamadım.
Gitmeseydin.
Hem orası kumarhane değil, kulüp.
Anne, neler olabilirdi biliyor musun? Yarın gazetelerin ilk sayfasında devlet ihalesini alan Adnan Ziyagil'in kumarbaz kayınvalidesi diye bir başlık görebilirdik.
Ben, ben kumarbaz falan değilim, saçmalama. Zaten yemin ettim, bir daha elime bile almayacağım kağıtları.
Geçmiş olsun.
Ama gazetelere çıkması önlenmiş değil mi?
O da ayrı dava. Hilmi Bey'in eline düştük sayende.
Peyker rica etmiştir, ben mi aradım?
Kimlere boyun eğdik yani bir düşün. Adamın elinde büyük bir koz var şimdi.
Biz de dışarıda kutlarız diyorduk. Beraber olacaktık ne güzel.
Ben de çok istiyordum ama olmadı işte. Bihter darılmaz inşallah.
Söylerim ben.
Gerçi ben de ararım ama neyse canım. Çok öpüyorum hepinizi. Belki haftaya siz çiftliğe gelirsiniz Bihter'le. Hafta sonu birlikte oluruz.
Tamam bakarız, hoşça kal Sultan. Görüşmek üzere. Ablam. Duymuş besbelli, bana da söylemiyor. Gelemeyeceğim diye bahanesini söylüyor.
Tam Arsen Sultan zerafeti.
Ne oldu?
Paket yerine teslim edildi.
Dalga geçme şimdi. Hilmi Bey nereden çıktı?
Bence Nihat'ın işgüzarlığı. Ne gerek vardı?
Altından başka bir şey çıkmasın.
Ben de onu söylüyorum. Hayır, sanki babasını tanımıyor. Hayır, ona söylemeden önce bir aç sor, değil mi?
Nihat'la konuşayım.
Yo yo, ben konuştum. Tembih ettim. Bir de bozuldu. Efendim, babası yardım etmişmiş. Mesele hallolmuş. Yani resmen ailenin hamisi kesildiler birdenbire.
Gerçekten hallettilerse mesele yok. Bu işe bulaşmadığımız iyi bile olur.
İnşallah.
Bihter annesinin yanında mı?
Galiba.
Nihat arıyor.
Heh. İş yaptı ya sırtını sıvazlatacak. Aferin alacak.
Efendim Nihat.
Evde herkes duydu. Çocuklar beni teselli ediyor, düşün. Çok güzel bir doğum günü hediyesi verdin bana. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz. Teşekkürler. Hayatım, gel.
Ben oraya oyun oynamak için gitmedim diyor bir de, inanabiliyor musun?
Tamam. Canını sıkma, oldu bitti.
Aa, dur, yavaş.
Ya hiçbir şey duymuyorum.
Hey! Ne oluyoruz?
Ee, ben Bülent'i topluyordum.
Ya kendi dinliyor.
Çok ayıp.
Ne olmuş Matmazel?
Bilmiyorum, duymamak için yukarı sizin yanınıza kaçtım.
Nihat kesin konuşuyor. Hiçbir yerde çıkmayacakmış haber.
Göreceğiz.
Mutfağa haber vereyim de akşam için bir hazırlık yapmasınlar.
Doğum günü iptal mi?
Yo, hayır hayır. Dışarıda kutlayalım diyorum ben.
Ee, daha iyi olur. Nerede?
Sen daha iyi bilirsin. Şık, hoş bir yer olsun.
Boş ver, vallahi çıkmayalım.
Ben istiyorum. Rezervasyon işini sana bırakıyorum.
Tamam.